Arkadaşlar barakallahu fikum, hiç şüphesiz ki hicret, hicret konusu ibadettir. Ve her ibadette olduğu kadarıyla hicret konusunda da iki şart gerekir. O ki ihlas. Birinci şart ihlas. Yani hicret konusunda yapılacak olay yani nedir? İnsan riyakar olmaması. Hicret ettiği zaman e, ben işte hicret ettim, beni herkes övsün. E, kendi nefsini doyurmaması lazımdır. Yani kendi nefsini tatmin etmemesi lazımdır. Bu birinci nokta. İkinci nokta, diğer hicret etmeyen insanları da ezmemesi lazımdır. Barakallahu fikum. Onları küçük görmemesi lazımdır. Allah korusun. İkincisi olarak da, ikincisi olarak da ama yani nedir arkadaşlar? İlm. İlm. İkinci şart ise nedir arkadaşlar? İlm. Yani bu konuda nedir? Evet, yani ittiba-ın Nebi sallallahu aleyhi ve sellem, yani ilm. Hicreti ne olmalıdır? İlime mebni olmalıdır. İlim üzerine esaslanmış olmalıdır. Barakallahu fikum. Yani nereye gideceğini, nasıl yapacağını, nasıl yaşayacağını iyi bir şekilde programlandırması, düzeltmesi lazımdır ki orada dinini daha iyi yaşayacak mı? Orada e, dilenci mi olacak? Orada e, bir iki sene sonra dön, e, oturup sonra yeniden mi dönecek? Yoksa ateşli hareketlerde bulunacak? Yoksa oradan onu atacaklar mı? Çıkartacaklar mı? Nereye gidecek? Nasıl gidecek? Nasıl yaşayacak? Emniyetli yerde mi olacak? Hiçbir şekilde, hiç, hiç şüphesiz bunları istişare, istişare, istihara ve nasihatlandırıp iyi bir şekilde analiz etmesi gerekir. Çünkü e, bu olaylara iyi bir şekilde bakılması gerekir. Çoğu kişiler hicret ederler. Bir e, ateşli şekilde, ilimsiz şekilde iki üç sene sonra hicret ettikleri yere geri dönerler ve hicretlerini batırırlar. Allah korusun, iptal ederler. Bu da daha tehlikelidir. Üçüncüsü olarak arkadaşlar, hiç şüphesiz ki hicret dinlerini yaşayamayan kişiler için yapılması gereken bir olaydır. Resulullah Aleyhisselam arkadaşlar, Kesir İbni Murrah enne Fatıma radıyallahu teala anha haddesehu haddesehu ennehu kâle ya Resulallah haddithni bi amelin estakimu aleyhi ve a'melu. Yani demiştir ki evet ee, ey Resulallah, bana öyle bir amel söyle ki onun üzerine doğrulanıp e, istikamlı olup aynı şekilde amel edeyim. Resulullah demiştir ki aleyke bile hicre fe innehu la meth la misle leha, yani üzerine hicre yapman, hicre, hicre ibadeti onun gibi bir ibadet, ona benzer bir ibadet yoktur. Yani e, ş, yani e, bu hadis şerh yapanlara baktığımız zaman ne demişlerdir? Kafir ülkesine den çıkıp Müslüman ülkesine gitme konusu, Monavi, el-Menavi gibi e, bu hadis şerh yapanlardan birisi de bu hadisi İmam Nesai çıkartmıştır arkadaşlar.
Ve Şeyh Elbani Rahimahullahu Teala hasenlendirmiştir. Onun için dikkat edilmesi gerekir arkadaşlar. Barakallahu fikum. Dikkat edilmesi gerekir. Hicret yapacağım diye gidip de ne yapması lazım? Yani iptal edip de sonradan dönmemesi lazımdır. İyi bir şekilde istişare yapıp e, bu olayı, bu ibadeti güzel bir şekilde getirmesi lazımdır. Kendisini günahlardan, kötülüklerden koruması için, çocuklarını günahlardan, kötülüklerden koruması için kendisi ve ailesi Müslümanlarla birlikte, Müslüman eğitimleriyle birlikte, Müslümanların terbiyesiyle, Müslümanların güzelliğiyle, Müslümanların adetleriyle, Müslümanların e, yardımlaşma, yardım, Müslümanlarla yardımlaşarak olması lazımdır diyoruz.